Ay geldik. Birazcık ezberimizi yapalım. Ha, Calimero, merhaba. Tikanis, nasılsın? Efaristo, teşekkür ederim. Aa, zaten bu üçü yeter. Calimero, Tikanis, Efaristo. Ha, buluşmanın diğer kısmında ağzımız dolu olacağı için problem olmaz, problem olmaz. Ha! Ya nerede kaldı bu Alice ya? Buluşma saati de geldi. Kankacığım, boşuna dememişler. Kız evi naz evi diye. Kız evi naz evi.
Yorgo'ya bak, deplasmana gelmiş. Hem de tek başına. Ne cesaret be.
Ya amma kalabalık yerde randevu vermiş bu Alice dedi kardeşim ya. Olsun kankacığım, boş ver ya. Sevgilinin ne kadar güzel olduğunu cümle kamil görür işte. Cümle kamil görür işte. Aa! Alice! Calimero!
Ha Orço, neredesin ya? Seni bekliyorum on saattir.
Nasıl beni bekliyorsun ya? Ben de buluştuğumuz noktaya geldim. Ben de seni bekliyorum.
Buluşacağım yere geldim diyorum.
Güzel.
Hani nerede?
Nerede abicim? Yok ki burada. Yok yani yok. Canımın içi. Orço hani şimdi Panathinaikos Fenerbahçe maçının olduğu salonun orada ya. Anladın mı? Benim canımı sıkma. Ağzını yüzünü kıracağım şimdi.
E ben seni göremiyorum.
E ben de seni göremiyorum. Neredesin? Ha? Üstünde ne var kız? Ya bırak sen şimdi üstünü de asıl içinde ne var? Sen onu söyle bakayım bana. Ha!
Ya sen şimdi saçmalamayı kes de. Elinde sallayabileceğim bir şey var mı onu söyle bana.
Elinde sallayabileceğim bir şey var mı? Var. Yunan bayrağı var. Ee, yarı tarafım Yunanlı olduğu için sürekli yanımda Yunan bayrağı taşırım ben.
Yunan bayrağı varmış elinde.
Ay şahane. Kalırsın sallasın. İyice havaya kaldırıp sallasın.
E, Orço sen şimdi o Yunan bayrağını al iyice havaya kaldır ve salla.
Tamam. Salladım, gördün mü?
E yok ben göremiyorum, iyice yukarı kaldırıp salla. Ya şey yapsana, bir yandan bayrağı kaldırıp sallarken bir yandan da bağırsana.
Ha, tamam. Ali!
Ya öyle adımı haykırma. Sapığı var, şeysi var. Sen şey diye bağır. Yasu Panathinaikos diye bağır.
Yassı Panathinaikos mu? O ne kız öyle? Ha ne öyle?
Ya Yunanca'da seni çok seviyorum aşkım demek. Bilmiyor musun Orço?
Ya bilmez olur muyum be güzelim? Bilmez olur muyum? Senin aksan birazcık Atina'ya kaçtığı için o yüzden şey edemedim ben.
Ya demek Yassu Panathinaikos seni seviyorum anlamına geliyor ha? Alice, Yassu Panathinaikos o zaman, Yassu Panathinaikos.
Benim canımı sıkma, ağzını yüzünü kırarım senin canım kardeşim.
Ne var arkadaşım? Seviyorum işte, seviyorum. Sana mı dert oldu? Yassu Panathinaikos.
Bak bağırıyorum, dinle. Yasu Panathinaikos! Nasıl?
Duyamıyorum Orço, daha çok bağır.
Yasu Panathinaikos! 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 Ne oldu? Ne oldu ki? Ben anlamadım, ne oldu? Bir şey mi oldu? Ne oldu ki lan? Ha? Bir lan! Bir şey ya.
Delikanlıysan illa bari yaşasın Panathinaikos diye.
Oğlum ne alakası var lan? Ben de Türk'üm işte, Türk'üm.
Vatan hainine bak lan, hem Türk'üm diyor hem başka takım tutuyor. İçimizdeki İrlandalı seni.
Lan ne alakası var oğlum, Türk'üm ya. İlla Yunan bayrağı salladım diye Yunanlı mı olacağım ya? Kırın şu zincirlerinizi, kırın.
Sen aşağı gel, biz kıracağız zincirleri. Gel, İn lan aşağıya.
Yok yok, sallamayın lan. Yapmayın, sallamayın. Sallamayın. Aris. Allah belanı. Aris Allah senin belanı versin Aris. Yapmayın ne olur. Kurban olayım Aris. Allah belanı.